Evet arkadaşlar, bir oda yaptım siz yokken. Ve küçük küçük detaylar ekledim. Şimdi çıkıp yeni bir oyuna giriyoruz. Şuradan hızlıca bir oyun seçelim. Mobil oyunlar. Hızlıca ben şuradan şunu açacağım arkadaşlar. Dinozor. Hemen açıyoruz arkadaşlar. Bu arada gaming bu. Arkadaşlar hemen açılacak. 2 dakikanızı alacak. Ama 2 dakikada video yetişmez. O da var arkadaşlar. İşte buldum. Ha, bunlar şey oyunlarmış arkadaşlar. Hemen buradan şöyle yapalım. Ha, şunu oynayalım. Tamam arkadaşlar, ayarladık sistemleri falan. Hemen bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu devam ediyorum. Kulaklığı takacağım şimdi, onu söyleyeyim. Hemen takıyorum hatta. Kendime kaç kişi abone olup like attı. Like atanlarla ekip kurma aydın başladı. Brawl Stars aydınlarınızı yorumlara yazın. Oyuna giriliyor arkadaşlar. Ben de kulaklıkları takıyorum hızlıca. Hatta bu oyundan da çıkalım. Arkadaşlar direkt şey yapalım. Şu satranç güzel. Burada arkadaşlar sizinle güzel oyunlar oynayacağım hızlıca. Şöyle sağ klik yapacaksınız bu arada. Bu Poki 101 ya da 1001 ya da 11 fark etmiyor. Bu arada bakın burada klavyeniz var. Burada açmak istiyorsanız şeyi sağ tık sağ tık sağ tık yapacağız. Ama hatta ben XOX oynayalım. Robot karşı ben. İyi izleyin şimdi robotu nasıl yeneceğiz. Ağlatacağız arkadaşlar robotu. Evet arkadaşlar. Bu oraya koydu, ben buraya koydum.
Salata falan var mı sende?
Hadi bakalım arkadaşlar. Yanlışlıkla koydum arkadaşlar sağ tıkla. Ay taktiğe bak.
Dandili dandili dastana, danalar girmiş bostana. Dandili dandili dastana, girmiş bostana.
Tuttular.
E e e e a e e.
Bu arada şu kulaklığı çıkaracağım hızlıca ses gelirse size. Şu an robot bizi yeniyor arkadaşlar. Ve kaybeden ben oldum. Görüşürüz arkadaşlar.